Evet, selamun aleyküm cümleten. Şimdi nöbetten çıktık. Tekrardan köydeyiz. Geldiğim gibi ilk işim Buff Brahmaları salmak oldu. Şu an bahçeye ilk defa salıyorum bunları. Getirdiğimden beri. Az çok videoda belli oluyor mu bilmiyorum. Sağlam bir kırağı yağmış. Bayağı soğuk dışarısı. <clears throat> Gözüktüğü gibi ortam. Buff Brahmalar, Buff Brahmalarımız ilk defa dışarıdalar. Hayırlısıyla. Bakalım. Alışsınlar birazcık. Hayvanlar hem stres yapmaz içeride. Yumurta performansları falan gayet güzel gidiyor. Hemen zaten direkt yeşillikle başladılar. Görselleri de bu şekilde. Maşallah, nazar değmesin. Bufflarımız. Birazdan diğer kümesleri de dolaşırız. Biraz bunları bir çekelim beraber. Şşt. Blue ve siyah Kolombiyan Buff Brahma cinslerimiz arkadaşlar. Bilezikli, puanlı takımımız. Yarışmada derece almış hayvanlar. Kaliteli, güzel. Bunların yumurta ve civciv paylaşımına başladık hayırlısıyla. İlk çıkacak civcivleri nasipse Balıkesir'e göndereceğiz. <coughs> Almak isteyen olursa ona göre ulaşabilir Facebook'tan veya yorumlardan vesaire. Bunlar biraz gezinsinler, sonra kapatırız. Bu kümesimizde ördek ve kazlarımız duruyor ve yedek horozlarımız buradalar. Bu şekilde. E, ilerleyen zamanda şu diğer horozumuzu kullanacağız nasipse. Diğer horozun daha kaliteli olduğunu izah etti bize Turan hocamız. Anaçları aldığımız eski sahibi. Bakalım sabah saat on falan bugün. İki yumurta burada var. Burada yok. Burada da yok. Bu miniğimiz yatıyor. Şimdilik suları falan bitmiş. Bunları birazdan bir değiştiririz. Buraya bakalım. Hayvanlarımız ne durumda? Yumurtalarımız hayırlısıyla hazırlandı. Bakalım iki, dört, altı tane. Dünün sanırım bunlar. Bir de baflarınkiler olmalı. Aynen, baflar da burada. Annem bunları çünkü almış. Baf Brahmaların. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Şöyle gösterelim. Yeni yerlerini aldım arkadaşlar. Hani önceki videoda belirtmiştim. Vaktim olursa yapacağım diye. Etliklerimiz bu şekilde. Alt tarafta, hemen bir üst tarafta da bu miniklerimiz var. Ee, nipel sulukları gördüğünüz gibi zaten kullanıma hazır. Ee, buraya ısı lambası takmadım. Artık bunların ısıya ihtiyacı yok. E, ekstra olarak bu alt tarafta e, üç adet lambam takılı. Infrared. Bu lambalar vasıtasıyla üst kat da ısınıyor. Sadece aydınlatma takılı. Aydınlatma da yeterli. Maşallah bunlar da bayağı iyi olmuşlar. Durun bakayım. Şşt. Gördüğünüz gibi zaten etliklerimiz. İnşallah ilerleyen zamanda da bunları keseriz. Kesim kıvamına gelirler. Şampiyon hat olarak yetiştirdiklerimiz, Allah izin verirse bunlardan da güzel anaçlar elde ederiz. Güzel takımlar yetiştiririz. Yumurtalarımız dediğimiz gibi hazır. yüz seksen adeti tamamladık. Nasipse bugün bu video içerisine ekler miyim? Bakarız duruma göre. Bunları çünkü diğer eve götüreceğim. Makineyi falan orada çalıştıracağım. Hazırlıklarını vesairesini yaparım hepsinin. Ee, otuz adet buff var. Hatta şöyle şunu da koyalım. Tam otuz otuz iki adet buff olmuş oluyor. Sussex'lerde gene keza burada. Zaten onların da sayısına bakarız birazdan. Çünkü on tane falan bir ispenç var. O ispençlerden de koyacağım. Dediğim gibi <clears throat> bu miniklerin yeni yerleri burası. Artık burada sere serpe büyüsünler. Yem vesaire eksik etmeyiz önlerinden. Ee, bunların yemleri bitmiş. Hatta birazcık yem koyalım. Dur bakayım. Şşt. Dur. Şöyle yapalım direkt. Yemden yana sıkıntımız yok. dört çuval daha yedeğimiz var. Yem stokladıktan sonra zaten hayvan yetiştirmekten yana bir problem yok Allah'a şükür. Önemli olan yem. Maliyetler yüksek çünkü. Bir yem çuvalı olmuş bin otuz lira. Hayır. Dur. Şşt. Şimdilik bu dursun. Diğer çuvalı açarız zaten, ayarlarız. Dur. Şşt, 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 şşt. Şşt. Tamam. Bunlar bu şekilde dursun. Bunların da mı yemleri bitik? Yok. Bunların bitik değil. Bunların var. Sıkıntı yok. Bunlar da bu şekilde bir takılsınlar.
Bismillah. Şimdi bufflarımız orada hazır otuz adeti. Bunlar Sussex'lerimizin. Dünün yumurtaları bunlar arkadaşlar. Dün biraz sanırım sayı az olmuş. altı adet. Şu da buff'tır büyük ihtimal. Karışmadıysa. Bu otuzluğumuz burada. Yerleri de burada. <clears throat> Tek bir tane viyol Buff Brahman'ın. Geri kalanları Light Sussex'in. Bakalım hatta üç, altı, dokuz, on iki, yüz yirmi adet orada. <clears throat> yüz otuz sekiz, yüz kırk adet Light Sussex var. Yüksek ihtimal e, biraz da üst taraflara koyarım viyollerde. Yani yüz seksen adeti geçiririm diye düşünüyorum. yüz doksan falan koyarım ekstradan. Şimdi bunlar böyle dursun. Bufflarımız gördüğünüz gibi biraz alışsınlar hem dışarıya. Dediğim gibi ilk defa saldım bunları. Geldikleri günden beri, yarışmadan bu yana. Hem diğer hayvanlar salık değilken bunlar biraz gezinsinler. Yayılsın hayvanlar. Maşallah. İnşallah bunların sayısını da arttırırız. Hayırlısıyla güzel olur. Görsel olarak zaten görüyorsunuz hayvanı. Şöyle yapalım hatta. Blue horozumuz. altı artı bir takım bu. Yedek horoz video başında gösterdiğim gibi diğer kümeste. Hop. Şimdi White Sussex'lerimizin sularını falan bir değiştirelim, bir kontrol edelim. Hayır. Dışarısı yok. İnşallah bu Light Sussex'lerimizin de yumurtalarını basacağız. Hayırlı sonuçlar alırız. Bunları ağırlık kümeste tutmaya çalışıyorum. Ee, amacım yumurta performansından en iyi verim alabilmek. Hayır, dışarısı yok size. Şöyle yapalım.
Suyunu dolduralım. Minik gel buraya. Gel. Gel kızım. Köpeklerimiz zaten bahçede salık vaziyette. Hava güzel. Sağlam bir soğuk var. Şunu şöyle bırakalım buraya bir. Hortumu alalım. Hoppa. Videoyu buralarda kesmiyorum. Hani olabildiğince akışına bırakarak, bırakarak paylaşmaya çalışıyorum. Bu sefer ilaç koyacağım hayvanlara. Birkaç gündür vermiyordum. dört beş gündür. Buradadır büyük ihtimal ilaç. Burada. İlacımızı koyalım. Yeterli şu an için. <coughs> İlacın adını merak edenler bana Facebook'tan yazabilir. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Söylerim. Ama YouTube ortamında söylemiyorum. Olur da bir reklam vesaireden dolayı telif yerim, kısıtlama alırım diye. YouTube'dan iste şey Facebook'tan istediğiniz gibi sorabilirsiniz. Yardımcı olurum orada. Merak eden arkadaşlara ki zaten çok kişi de yazdı bu konuda. Elimden geldiğince de yardımcı oldum. Güneş açmaya başladı maşallah. Da sağlam bir soğuk var. Yani kuru soğuk şu an. Paflarımız da dursunlar bahçede bakalım hayırlısıyla. Biraz bir tadını çıkarsınlar bahçenin. Hoppa. Bunlar da direkt dışarıya hücum etmeye çalışıyor. Şöyle yapalım. Kapıyı bir kapatalım. Dur. Of elime. Dur. Şşt.
Miniklerimiz burada. Bugün belki bunların altını falan bir temizlerim. Ee, tünek kısmının orası pislenmiş. Oraya bir şeyler yaparız. Dediğim gibi talaşı henüz alamadım. Yani hala getirecekler talaş. Söyledim. Şimdilik böyle idare ediyorum. Aha, minik yaptı yumurtasını. Bakalım. Aynen sıcak. Az önceki. Yumurta düzenleri çok karışık. Hani sabah bu saatlerde bir başlıyorlar saat on on bir gibi. Hani akşam saat dokuzda onda bile yaptıkları oluyor yumurta. Şu yavrularımızda bileziklerimiz takılıydı. Bunlar kendi yavrularımız zaten hepsinde. Gördüğünüz gibi. Sussex grubumuz bu şekilde. Ee, Sussex'lerin ırk özelliklerinden biraz bahsedelim. Ee, Sussex'ler düzgün bir bakımla, yani yetiştirme standartlarını harfiyen uyduğunuzda beş veya beş buçuk ayken yumurta almaya başlarsınız hayvanlardan. beş beş buçuk aylık olarak. Ee, çıkardığınız dönem de önemli hayvanları. Ağırlık olarak yetiştireceğiniz, yumurta için üretim yapacağınız hayvanları Kasım, Aralık, hatta Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat aylarında çıkarmanızı tavsiye ederim. Bu aylarda çıkardığınız hayvanlar yaz başına, ilkbahar başına istenilen kıvama gelir, gelişimi gösterir ve yumurtaya başladığı gibi de yumurta performansını kesmeden devam eder. Ama Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında çıkartırsanız kış dönemine denk gelir hayvan. Hani kılavuzunu atsa bile devamını getiremez. E, düzen bozukluğu olur, tüy döküm zamanına girer gibi gibi sebepleri olur iklim şartlarına göre. Bu sebeplerden hayvanları çıkardığımız, yetiştirdiğimiz tarihlere dikkat edelim. Hani e, sezon başladı, sezon başladı derler. Bu işlerle uğraşan arkadaşlar az çok bilirler. Bu işin sezonu Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat bu aylardır. Bulunduğunuz ilin, ilçenin mevsimine göre. <coughs> Dediğim gibi Light Sussex süs tavuğu cinsleri arasında e, yumurta performansı görsel olarak en iyi kategoride bulunan, ilk ikiyi çeken benim gözümde bir ırk. Australorp'la Light Sussex. E, baştan belirteyim, bunlar birinci sınıf Light Sussex değil tabii ki. E, içeride olan civcivlerim birinci sınıf Light Sussex olacak Allah izin verirse. Bunlar da kalitesi yüksek. Zirai değil tabii ki. Ama daha da iyileri var. Daha iyiden kastım nasıl arkadaşlar? Mesela şu boyunlarında gördüğünüz hatlar e, siyah, çevresi bembeyaz olmuş oluyor. Kuyruk desenleri gayet güzel, düzenli bir şekilde olması gerekiyor. Gibi gibi birçok şartları var. Nasipse onlardan da üreteceğiz inşallah. Bu gruplarımızın içerisine katacağız onları da.
Daha da kendimizi geliştirerek yolumuza devam edeceğiz inşallah. <clears throat> Yani görsel olarak daha bir farklı boyut. Orijinal safkan ırk dediğimiz Light Sussex'ler. Miniğimiz aranıyor. Horozlar da keza öyle. Daha gösterişli, daha güzel. Bu horozlar da tabii ki daha iri ama onlarda e, V kuyruk dediğimiz bir desen şekli var. Daha bir hoş görüntüleri var. Mesela şununki gibi biraz daha, bu biraz yavru ama onun daha da geliştirilmiş hali şekilde düşünün. Ne yapıyorsun kızım? Dediğim gibi arka planda yetiştirdiğimiz civcivlerimiz inşallah büyüdüğünde güzel anaçlar, güzel takımlar elde ederiz. Bir an önce onlara geçeriz. Ee, bunlara onların horozlarından koyacağız nasipse. Bu hayvanlarımız da güzel, kaliteli hayvanlar, bilezikli hayvanlar. <coughs> Sonuçta iki çeşit yetiştiricilik vardır. Ee, bir kesim yarışma düzeylik hayvan ister. Bir kesim görsel olarak bana hani iri olsun, gösterişli olsun der. Bunlar o tabir yarışma düzeylik değil. Daha çok görselliğe hitap eden, hani bahçenizde hobi severlere uygun. Çünkü diğerlerinin yetiştirilmesi daha zor, e, maliyetleri daha yüksek. Şöyle diyeyim, mesela şampiyonattan bir civciv almaya kalktığınızda günlük civcivini üç yüz üç yüz elli liradan verirler. Tanesini üç yüz üç yüz elli liradan verirler yani günlük. E, yumurtası keza yüz elli iki yüz lira. Hatta Avrupa şampiyonluğu vesairesi varsa anaç geçmişinde o takımın, e, piyasada isimlerini vermeyeyim, iki yüz seksen liradan üç yüz üç yüz elli liradan satan abilerimiz, kardeşlerimiz var. Hakkıdır sonuçta, takımları iyi düzeyde. E, bu görme, görmekte olduğunuz hayvanlar da yumurtası şu an için elli T L, civcivi de yüz lira. Yani daha uygun. Sonuçta alan adamın yarışmayla herhangi bir şeyle bir işi yok. Şu şekilde hatta gösterelim kasa performansını. <coughs> İnşallah bunların üretimlerine devam edeceğiz. İki grup Sussex yetiştireceğim. Bir yarışma attı, bir de bunlar. Şunun boyun desenleri bu şekilde. Bu biraz daha ona bakarak yavru, ufak. Daha şöyle yapalım. Boynundaki desenleri zaten görebiliyorsunuzdur. İbik yapısını. Bundan iki tane var bende. Biri yedek olarak diğer kümeste duruyor. Diğeri de burada. Bunlar şimdilik böyle takılsın. Yumurtamız burada. İki tane burada. Şu an sabah performansı üç adet.
Baflarımız gezintide. Gördüğünüz gibi. Zaten bak güneş açtığı gibi hemen kırağa buralar açılıverdi. Yerler. Ee, önceki videolarda bahsetmiştim. Buraya ben bir çimlendirme çalışması yaptım. Ama e, kış dönemine denk geldi çimlendirme. <coughs> Pek bir sağlıklı olmadı. Nasipse şimdi yazla beraber burada eksik kalan çıkmayan yerlere takviyesini yapıp gübreyi atıp tekrardan yeşillendirmeyi yaparız. Hatta bahçenin tamamına yaymayı düşünüyorum. Ki bu taraflarda çok papatya çıkıyor zaten yazın. Bakarız duruma göre. Bu işlerle uğraşmak keyif veriyor insana. Vaktimiz de var Allah'a şükür. Miniklerimiz de böyle. Kapıları tam kapanmasın da. Haydi kızlar. Hadi. Bakalım alışacaklar mı kümese girme işine. Şöyle yapalım. Hadi. Heh, bu şekilde. Yavaş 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 bunları da salmaya başlarım. Artık. Şöyle yapalım. Şunu da bırakalım. Bunlar için de biraz farklılık olmuş olur. Bu şekilde. Dursunlar. Hemen peşine e, Life Sex'leri bugün salmayacağım. Bunlar kapalı kalsın. Kazlar ve ördekler salınsın bugün. Bunlar bahçede dursunlar bugün için. Gidelim bir de köyleri de salalım. Hatta önce yemlerini falan atalım. Sularını koyalım. Öyle salalım. Bu şekilde. Su donmuş. Bayağı donmuş hem de. <clears throat> Başka bir suluğa koyalım. Dur. Bu hırçın biraz. Bu da donmuş ha.
Gidelim şunların sularını falan koyalım. Dediğim gibi sağlam bir soğuk var. Hatta şunlara da ilaç koyalım ya. Köyler de ilaçtan nasiplensin. Ee, köylere de ilaçtan verince güzel bir düzen oturmaya başladı. Köy tavuklarının içerisinde mavicilerden, normallerden dört beş tane almaya başladık. Yeter. Bu şu an. Hem ördekler, kazlar da içmiş olsun bunu. Kapatalım. Şöyle alalım. Dediğimiz gibi yedek horozumuz burada. Diğer minikler de burada. Buzu görüyorsunuz zaten yerde. Şunu şöyle koyalım şimdilik. Biraz da yem atalım. Diğer yem bitti zaten. Ya bak kazlar direkt döküyor. Kazlara bir gölet gibi bir şey yapacağız ama ne zaman? <clears throat> Şöyle dursun. Bunlar şöyle içe yerken hemen köyleri de salalım. <clears throat> Köylerimiz bahçede salık dursunlar. Bismillahirrahmanirrahim. Dur. Şu görüntü yeterli bana. Hemen kümesimize bakalım. Var mı yumurtamız? İki adet şu ana kadar yapmışlar. Başka yok. İlerleyen saatlerde üç daha alırız. Şu an için düzenli olarak beş beş veriyorlar. Bir tane mavi, dört tane normallerden. Ne oldu? <clears throat> Türkanlarımız. Miniklerimiz burada zaten.
Şimdilik yaza kadar gittiği kadar gider bunlar. Ee, şimdi bugün makineye basacağımız Sussex'ler yetiştikten sonra bunların içinden bir eleme yaparız. Nasipse bu kümeste Sussex'e çeviririm. Ee, aklımda bu, bu kümese yaklaşık elli altmış adet tavuk koymak var. Kümeste Light Sussex bakacağım. Bunların içinden de Türkan ve e, düzgün olan mavicileri ayırırım. Farklı bir yere koyarım. Zaten dediğim gibi aşağı taraflara yeni kümesler yapacağız nasipse. Boyun desen attı. Bu şekilde. Ne oldu? Ne istiyorsun sen? Söyle. Gel yanıma gel. Şşş. Su istiyorlar. Ne isteyebilirler ki? Onların derdi su. Su arıyorlar ama işte şu an su yaparsam çok batırırlar. İlerleyen zamanda ona bir çare bakarız. Bir el çaresine. Ee, videoyu burada sonlandırayım arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu şekilde olsun. <clears throat> Ben bugün hayvanların eksikleriyle uğraşırım. Yemleri, suları vesaire. Civcivlerin yemleriyle falan. Zaten dışarısı soğuk dediğim gibi. Pek de durulacak gibi değil. Ne oldu? Peşimde dolanıyor. Hırpalıyorlar değil mi seni? İnik. Bak sıpalar. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayalım. Size zahmet. Ee, yorumlarda istediğiniz gibi tavsiyelerinizi falan belirtebilirsiniz. Önerileriniz varsa. Elimden geldiğince dikkate almaya çalışırım. Sonuçta herkesin bir deneyimi, bir tecrübesi var. Bir türlü şuna alışmadılar ya. Dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayalım. Videolarımıza like atmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Buraya kadar izleyen herkesin emeğine sağlık. Allah'a emanetsiniz. Sağlıcakla kalın.